Açılış konuşmamız için Zülal Öztürk Kaya'yı davet etmek istiyorum. Zorlu Holding İnsan Kaynakları Direktörü. Zülal Hanım.
Günaydın. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum ve sevgilerimi sunuyorum. Gerçekten hocam iyi ki geldiler. Ben de sizlere kocaman bir alkışla hoş geldiniz demek istiyorum bu şartlar altında. Bugün yirmi birinci Yüzyıl Yetkinlikleri Eğitim Programı'nın beşinci dönemi başlıyor. E, programın ilk döneminde iki bin on altı yılında yine sahnede büyük bir heyecanla gençlerle birlikteydim. E, bugün bu heyecanım ve mutluluğum kat ve kat daha fazla. Dört dönemdir yoğun bir ilgiyle devam ediyor programımız. E, bu program yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri konusunda sizlerin farkındalığını arttıracağına yürekten inanıyorum. Dili-, bu diliyorum ki bu program kariyerinizde e, size güç, ilham ve cesaret versin. Eminim ki birçoğunuz yirmi birinci yüzyıl benden neler bekliyor? Eğitim süresince kendimi nasıl geliştirmeliyim? E, iş hayatına, kariyerime kendimi nasıl hazırlamalıyım? İş dünyası benden neler bekliyor diye düşünmektesiniz. Ve bu öğrenme tutkusuyla aslında buradasınız. E, şu, bir insan kaynakları yöneticisi olarak şunu söylemeliyim. E, doğru yerdesiniz. Bu eğitim programı boyunca bunu çok net bir şekilde göreceksiniz. Kariyeriniz boyunca da bunun izlerini çok rahat bir şekilde deneyimleyeceksiniz. E, gerek okullarınızda, gerek Mehmet Zorlu Vakfı'ndan aldığınız bu eğitimle aslında kendinizi yetiştirecek. Gelecekte inşallah Zorlu grubunun farklı şirketlerinde de aldığınız bu eğitimi hem ülkemiz hem de aslında kendiniz için verimli bir, e, işlere çevirme fırsatınız olacak. Yeter ki hayal edin, kendinizi hazırlayın ve çok çalışın. Sevgili genç arkadaşlar, dünya tarihin hiçbir zamanda olmadığı kadar hızlı değişiyor. Özellikle dijitalleşmeyle birlikte değişimin hızı, e, iş yapış biçimlerimizi gerçekten çok fazla değiştiriyor. Artık sorunlar çok boyutlu, çok karmaşık. Dolayısıyla, e, doğal olarak sizleri, sizlerden beklenen yetkinlikler de çok daha farklı. Artık verilen işleri standart bir şekilde yapmanız beklenmiyor. Daha yenilikçi, daha inovatif çözümler getirmeniz, daha girişimci bir birey olarak aslında işleri yaparak bir değer yaratmanız bekleniyor. Karmaşık sorunlara esnek çözümler üretmeniz, etkili iletişim kurarak aslında akan bilgiyi daha doğru yöneterekten iş modellerini dönüştürmeniz bekleniyor artık yeni iş dünyasında. Bu nedenle de kariyerinize sağlam adımlarla başlamanızı sağlayacak yirmi birinci yüzyılın sizden beklediği bu yetkinlikleri şimdiden edinmelisiniz. İşte biz de bu noktada aslında bu eğitim programını başlatma kararı almıştık iki bin on altı yılında. Bu programda bunların Bu, bu yetkinlikleri ve bundan daha fazlasını elde edeceksiniz ve bunları deneyimleyerek de öğrenme fırsatı yakalayacaksınız. E, bu eğitim programının sizler için yeni bir başlangıç, kariyerinizde aslında yeni bir pencere olacağına yürekten, gönülden inanıyorum. Sevgili genç arkadaşlar, eğitim alanında Türkiye'nin önde gelen akademisyenlerinden M E F Üniversitesi e, Rektör Yardımcısı çok değerli hocam Profesör Doktor Erhan Erkut da bu programı geliştiren ve yürütücüsü olarak her zaman sizlerin yanında olacak. Liderlerinizle tanıştınız. Liderler de aslında bu süreçte en önemli yol arkadaşlarınız olacaklar. Bizler de Zorlu Holding olarak her zaman, her koşulda sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Sözlerimi tamamlarken e, sizlere hem bu program hem de tüm eğitim yaşamınız boyunca tekrar başarılar diliyorum ve sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkürler Zülal'cim.